Yağmurun bitki örtüsünü besleyici özelliği. Yağmurun canlılar için kaçınılmaz bir ihtiyaç olan suyu yeryüzüne bırakmasının yanında bitkileri besleme özelliği vardır. Biz gökten tertemiz bir su indirmekteyiz. Onunla ölü bir beldeyi toprağa canlandırmak ve yarattığımız hayvanlardan ve insanlardan birçoğunu onunla sulamak için. Furkan Suresi kırk sekiz ve kırk dokuzuncu ayetler.
Yağmur suyu aslında damıtılmış sudur. Su döngüsü içinde su okyanuslardan ve denizlerden atmosfere ulaşıp yağmur ve kar olarak tekrar yeryüzüne dönerken aslında tamamen temizlenmiş ve damıtılmış olur. Peki bu durumda bu damıtılmış su nasıl bitkiler için besin kaynağı olabiliyor? Yağmur suyunun içeriği yeryüzüne düşerken atmosferde asılı olan çok küçük maddeleri toplayarak ve atmosferdeki gazları çözerek zenginleşir. Bu yüzden yağmur suyunun yeryüzüne düştüğü anda bitkiler için faydalı olan mikrobesinler ve çözülmüş azot yani nitrojen içerdiğini söyleyebiliriz.
Nitrojen, bitkilerdeki yemyeşil yaprakların gelişmesi için gerekli olan en önemli maddelerden biridir. Ancak nitrojenin birçok şekli bitkiler tarafından emilemez. Bitkiler tarafından en kolay kullanılabilen nitrojen bileşiği nitratlardır. İşte yağmur suyunda da bu bileşik bulunur. Yani bitkilerin beslenmesi için azotun en uygun hali. Yağmur içindeki bu besin içeriğiyle kurumuş bitkiler ve çimenler için adeta canlandırıcı bir serum gibidir. Kur'an'da Allah, yağmurun ölü bir beldeyi diriltme işlevine birçok ayette dikkat çeker. Ve gökten mübarek, bereket ve rahmet yüklü su indirdik. Böylece onunla bahçeler ve biçilecek taneler bitirdik. Kaf Suresi dokuzuncu ayet.
Ayrıca yağmur suyunun P H derecesi beş ila yedi arasındadır. Yani hafif asidiktir. Bu aralık bitkilerin besin emilimi açısından idealdir. Örneğin bitkilerinizi P H derecesinin yedinin üstünde olan musluk suyu ile sularsanız besin kilitlenmesi olarak isimlendirilen bir problemle karşılaşabilirsiniz. Yağmurun çok da bilinmeyen başka yönleri de vardır.